Çay fiyatları maliyetlere bakılarak yapılmıştır. Yani o çok e, açıkçası e, beklentileri yüksek tutmak tamamen bir siyasi şey olarak görüyorum. Şu an için e, bizim açıkladığımız fiyatla Çaykur'un müdahale fiyatı ya da alım fiyatıyla e, maliyetlerin e, arasında e, çok anormal bir şey yok. Yani maliyetlere göre hazırlanmış, açıklanmış, çalışılmış makul bir alım fiyatı var.
Yeniden tekrar bir düzenleme yapılması söz konusu değil, yükseltilmesi.
Hayır, hayır. Hayır. Her sene olduğu gibi maliyetlere bakılır. Onun üzerine makul e, bir gelir ya da kar konulur. Buna göre fiyat açıklanır. Geçen yıllardan hiçbir farkı yok ama geçen yıllarda da hatırlıyorsanız bu beklentiler çok çok daha yükseklere çekilmişti.